Günaydın. Yine sabah erken saatte evden <laughs> kaçtım. Kendimi Konya'nın serin sabahına attım. Önceden hiç gelmediğim bir bisiklet rotası vardı. Oraya geldim. İnanılmaz güzeldi. Böyle acayip sürekli parkların yanından geçerek falan sürekli bisiklet yolu. Acayip hoşuma gitti. Şimdi dönüş yolunda size de birkaç böyle göstermek istiyorum gördüğüm şeylerden. Siz de bence çok seveceksiniz. Hadi gidelim. Bu arada yolda zincirim attı. O yüzden ellerim bu gördüğünüz gibi ama 10 numara yolculuk. İnanın acayip bir rota var önümüzde. Şu şekilde devam ediyorum. Burası havaalanı yolu. Gelirken yolun karşısından gelmiştim. Şimdi bu tarafa geçtim ve buradan dönüyorum. Burada hem böyle bisiklet yolu var hem de gördüğünüz gibi bir yürüyüş parkuru da var. Uzun bir parkur burası. 3-4 kilometre boyunca bu şekilde devam ediyor bu yol. Etrafta parklar var. Birazdan zaten göstereceğim. Şu karşısı ayrı bir park. Orası da çok güzeldi. Onun yanından geçtim gelirken. Size görüntü almadım ama. Ama bu taraftaki park daha da güzel. Birazdan Türk Yıldızları Parkı'nın yanından geçeceğiz. Size Türk Yıldızları Parkı'nı göstereceğim. Bakın Türk Yıldızları Parkı başlıyor. Buradaki elektrik kutularını bile bu şekilde boyamışlar. Gördüğünüz gibi Türk Yıldızları'nın böyle güzel grafitileri var. Buna grafiti denmez herhalde de resimleri var. Burada böyle turistik sürekli Konya ile ilgili levhalar görünüyor. Şuraya gittiniz mi, buraya gittiniz mi? Ecdat Parkı'na gittiniz mi diye. Daha geçen videoda oradaydık, gittik. <laughs> Bakın güzel oturma alanları var. Pokemon Go oynuyor olsam şu anda muhtemelen burası komple Pokestop ve gym'dir yani. <laughs> Her yerde bir yer imi var. Her yerde bir görülmesi gereken bir şeyler var. Hava da efsane, görüyorsunuz. Bulutlar falan şahane. Bugün normalde bisiklet vlogu çekmeyecektim ama geldiğim yer güzel olunca <laughs> videoda aradan çıksın istedim açıkçası. <laughs> Ama gerçekten güzel. Bir de böyle merak ediyorlar yani ben Konya'yı gösterdikçe Hakan vardı geçen yazdı. Ya hani niye Konya'ya taşındın diye düşünüp duruyordum. Niye farklı farklı böyle deniz kıyısındaki yerler değil. Konya da gayet yaşanabilir. Böyle aile dostu bir şehir. Çocuklar için gerçekten çok güzel bir şehir. Her yer park, bahçe, etkinlik. Öyle yerler var ki bir çocuk için gerçekten harika. Evet, Türk Yıldızları Parkı. Türk Yıldızları teması devam ediyor gördüğünüz gibi. Böyle heykellerde, böyle çalışmalarda devam ediyor. Zaten şu ileride de bakın bir ufak bir havuzun içinde bir jet uçağı göreceksiniz.
Bu parkın teması böyle Türk yıldızları. Her yerde Türk yıldızları. Hatta ileride büyük bir yolcu uçağı var. Beraber o yolcu uçağına gideceğiz. Yine bakın burada güzel bir resim var. Arkasında da gerçekten büyük bir çocuk parkı var. Ben bizimkileri buraya getireyim ya. <laughs> Buraya biz hiç gelmedik. Halbuki yakınımızda yani. Bisikletle gelebileceğim bir yerde. Arabayla çok hızlı gelinir. 10 dakikada 15 dakikada gelinir belki. Bugüne kadar niye gelmemişiz dedim yani. Hem burada bakın piknik alanları var. Şurada mangal yakabilecek alanlar var. Yarın kurbanı kesen buraya gelir, ben size söyleyeyim. Burası duman altı olur. İyi ki bugün gelmişim <laughs> buraya. Duman altı olmadan sabah erken saatte çekimi yaptım. Ama yine de bir sürü pikniğe gelen vardı. Yolun karşısında da park var ama orada piknik yapılmıyor. Bu tarafta ise piknik alanları var ve insanlar sabah erkenden gelip kahvaltı için hazırlıklara başladılar. Burada güzel böyle açık havada kahvaltıyı yapacaklar. Hatta şu an burnum beni yanıltmıyorsa birisi bir mangal yakmış bile. <laughs> Bilmiyorum, bu saatte mangal yakıp sucuklu yumurta falan yiyecektir herhalde. <laughs> İnşallah bu saatte direkt et yemeyecektir. Saat şu an 8 bile olmamıştır yani. İnşallah şu köpekler beni kovalamaz. Şimdi karşıma köpekler çıkacak. Yok. Tıra havladılar. 3 tane. Bir şey yapmıyorlar. İyi, benden çekindiler. Güzel. Evet, benim uçağım bu. <laughs> Açıldı mı bilmiyorum ama burası belediyenin Kafem diye bir işletmesi var Konya'nın her tarafında. Uygun fiyatlı kafe, ufak böyle kafe yemekleri, pizzaları vesaireleri var. Yani genelde şehrin güzel <laughs> noktalarında belediye böyle herkese açık imkanlar sağlıyor. Eğer açılmışsa bu uçağın içinde bir kahve, bir çay içmek isterdim açıkçası. Ama açıldığını zannetmiyorum. Bir gidip bakacağım. Burada normalde havuz da varmış herhalde. Ama şu an nedense içinde su yok. O güzel olmadı ya. Tam video çekecekken burada böyle bu havuz dolu olsa harika olurdu. Uçağı da havuzun ortasına bir yere yerleştirip içine de kafe koymuşlar. Bence efsane. Bu arada video çekeceğim diye az önce şu merdivenlerden uçuyordum. <laughs> Motoru fake'miş arkadaşlar. <laughs> Motoru resim. <laughs> Ama bence tekerler falan gerçek ya. Aynen. Bu bayağı gerçek bir uçak. Sadece içini boşaltmışlar, hafifletmişler ve kafeye döndürmüşler. Sanırım burası işlemiyor ya. Baksanıza buralar biraz bakımsız kalmış.
Çok kötü ya. Bura böyle harika bir yerin işlememesi şu an beni acayip üzdü. Evet, benim için de ufak bir hayal kırıklığı oldu ama burası işlemiyormuş arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Park daha uzun bitmedi. Size yine birkaç görüntü gösteririm eve dönmeden. Bende yemek yok. Kusura bakmayın. Şu ileriye bakın. O tarafa gidin. Orada olabilir. İleride mangal yapıyor olabilirler ya da şu geriye gidin. Ben şimdi bisiklete bineceğim. Beni kovalamayın, tamam mı? Arkadaşlar. Kime diyorum? Bak bisiklete binip gidiyorum ha. Arkamdan havlarsanız karışmam. Bir çocuk parkı daha var. Bir güzel dekore edilmiş elektrik kutusu daha. Bunlara ne deniyor? Elektrik kutusu mu deniyor ya? Yüksek gerilim bir şeysi mi? Ne deniyor buralara? Biliyorsanız yorumlara yazın. <laughs> Bari geleyim de buradan bir görüntü alayım ya. Şuraya oturup Twitter için fotoğraf da çekeriz. İyi olur. Tırmanıyoruz. Bugün varan 2 lastiğim patladı ya. Vallahi. Yanımda yama kiti falan var ama zaten geldim sayılır. Yakınlarda açık bisikletçi varsa direkt oraya gitmek daha mantıklı şu an. Bir de kendim hiç önceden bisiklet tamir etmedim. Malzemelerim var ama şimdi uğraşmak istemiyorum ya. Birazcık hava var içinde. Bununla ben zaten yokuş aşağı inebildiğim kadar ineyim. Bir bisikletçi bulup bunu tamir ettirmeye çalışayım. Şurada bisikletçi mi var? Bir haritadan bakayım. Haritadan baktım. Orası sanırım bisikletçi. Şurada zaten bisiklet ve kaykay parkı var, görüyorsunuz. Arkasında da bir bisiklet atölyesi var. Ama yarım saat sonra açılıyor sanırım. Bir gideyim, erkenden açtılarsa bakayım. Yoksa da bilmiyorum ne yapacağım.
Bu nasıl kaykay parkı ya? <laughs> Burada insan ölür ya. <laughs> Asfalt tamamen. Daha çok BMX parkı burası ya. Bu hareket bisikletleri oluyor ya. Onlara güzel olur yani. Ben şimdi patlak tekerimle bu karşıda bisikletçiler var. Oraya gidiyorum. Adamı aradım, adam uykusundan <laughs> uyandı. Ben öğleden sonra açacağım dedi. Google haritalarda 8.30'da açılıyor gösteriyor. Şansımızı başka bir yerden yana deneyeceğiz. Biraz daha uzaktaki başka bir bisikletçiyi de aradım. O da böyle 9'dan önce açılmaz dedi. 40 dakika var. Ben de diyorum ki 40 dakika zaten ben burada uğraşsam ben lastiği tamir ederim. <laughs> Kendime güvenip gözümü kararttım. Şimdi burada bu çimenlerin üstünde bir uğraşacağım bakalım. Eğer yapabilirsem bu benim için bir ilk olacak. Hatırladığım kadarıyla önce tüm havayı boşaltıyorduk. Sonra dış lastiği ayırmamız lazım sanırım. Ama bir yandan video çekerken bir yandan yapamıyorum. O yüzden size ayrılmış halini göstereceğim. Vallahi oldu. Bir tanesini şöyle sabitledim. Diğeriyle de sıyırarak geldim. Dış lastiği açtım ama bundan <laughs> sonra ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> İç lastiği de çıkardık. Şimdi buna hava basıp kaçağın nerede olduğunu bulmam lazım sanırım. Tükrük yöntemiyle <laughs> bulduk. Bakın şişiriyor. <laughs> Kusura bakmayın, biraz iğrenç gelebilir ama doğada şu an çaresiz kaldım. <laughs> Tam şu anda aklıma geldi. Patlatan şeyin ne olduğunu da bulmak lazım. Bazen dış lastikte kalıyor. Her şeyi tamir ediyorsun. Lastiğin içine takıyorsun. Bir şişiriyorsun, pat. <laughs> Varsa öyle bir cam gibi giren bir şey veya işte çivi gibi neyse burada bir şey varsa bunu da bulmak lazım. Yoksa daha büyük problem yani. Bir şey var mı acaba? Bu taş değildir. Aha. Arkadaşlar gül dikeni gördünüz mü? Elimden düşürdüm ama gül dikeni vardı bir tane. Ya bir basit bir gül dikeninin bu koca dış lastiği geçip iç lastiği nasıl deldiğini anlayamıyorum ya. İşte olacağı varsa oluyor.
Lastik koymamış dedim. Arabada emanet. Bana bir emanet lastik ver, oraya gideyim ben sana dedim. Tamam abi.
Var mıymış lastiği de?
İdareten yedek lastik verdi bana.
İyi. <laughs>
Onu taktım. Hadi adama geldi aldı tekrar.
Gayet güzel tuttu valla, iş var bunda bu malzemede.
Tamam. Onu şişirince şey olur o.
Aynen şöyle iyice bir basayım.
Ne şeydi?
Şu an işbirliği içerisinde <laughs> bisikleti tamir ediyoruz. <laughs> Patlağı yamadık.
Geriye bir takması kaldı.
Takıyorum.
Neydi abi senin adın?
Hüseyin.
Hüseyin abi hallediyor. Eli yatkınmış. Belediyeci abiler benim tamir ettiğimi görünce tekeri geldiler sağ olsunlar, bayağı muhabbet ettik. Tekeri takarken falan da geri yardım ettiler. El birliğiyle tekrar iki teker üstündeyiz. Bu beni idare eder bir süre daha. Çok zor değildi bu arada. Yani söküyorsun dış lastiği tek taraftan. Oradan iç lastiği çıkarıyorsun. Ondan sonra deliği buluyorsun. Deliği zımparalıyorsun. Yapıştırıcı sürüyorsun. Bekliyorsun. Üstüne yamayı yapıştırıyorsun. Bastırıp bekliyorsun. Sonra takıp geri şişiriyorsun. Bu şekilde oldu. Gittik. Hallettik. Şimdi eve dönüyorum artık. Bugün olaylı geçti. Bence <laughs> yeterince güzel bir video oldu. Siz bu videoyu bayramda izliyorsunuz. Bugün Arefe günü. Hepinize iyi bayramlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.